Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar ezan okuyor. Arkadaşlar Ömercan Yıldırım diye benim ikinci kanalım var. İşte oraya abone olabilirsiniz. Yanımda da kardeşim var ve o oynayacak. Ve başlayalım. Emir şu piramit yaptığın yere girsin, oradaki evimize.
Ben piramit. Bir sürü piramitlerim var.
Tamam hadi. Şuna bas. Üst üst. Evet, yaratıcı. Şimdi burayı gösterelim. Ve bu arada arkadaşlar buradaki her gördüğünüz her şeyi kardeşim yaptı. Bir sesini açalım. Heh. Bakın bunların hepsini kardeşim yaptı. Şimdi Emir şuraya git. Bakın şu piramitleri. Bak şu arkadaki evi de.
Şunu yapacaktım, yapamadım arkadaşlar.
Evet, hem de ve evinde şuraya da bildiğiniz bir çadır yapmış. <laughs> Çok komik.
Piramit yapacaktım, çadır oldu.
<laughs> Çok komik ya. <laughs> Oha, orası neresi? Vay, sen bunu böyle mi yaptın? Çok güzel. Uçma uçma. Niye su dolduruyorsun? Alttan gitsene. Altta kapı vardı.
Uğraşmam. Oraya yası gizli bölme.
<laughs> Hadi hadi ya. Göster göster arkadaşlarımıza göster. Hadi ya.
Hayatım ya, orası düşecektim, onu koydum yanlış.
<laughs>
Bir tane yer var. Tamam.
Evet. Allah, düştük.
Değil mi?
Dur bir dakika. Bu moddan çıkalım ve kendimize yeni bir mod açalım. Hayatta kalma modu.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu arada like atmayı da unutmayın. Ya like'sız olmazsa bir video. Ay ne yapacağım ben? Heh, öyle oynayalım. Arkadaşlar unutmayın, Ömercan Yıldırım kanalına da abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun ha.
Hanma Yıldıray. O kanalda abone olun.
Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar like attığını, eğer bu videoya tam 10 like gelirse diğer videoları size o oyunları, o oyun videolarını filmini çekeceğiz.
Arkadaşlar yeni bir sürü oyun indiririm, onu da çekelim size.
Evet. Ve geldik. Oy, şurada bir koyun gördüm birkaç tane. Aha koyun. Uç burada.
Koyunu öldüreceğim.
Bu arada arkadaşlar burası burada bir tane köy bulursanız çok zengin.
Gelin lan buraya. Gel seni yiyeceğim.
Bu oyunu yüklemeyi ama paralı.
Yiyeceğim. Kaçın beni parası yiyin. Seni yerim, gelin buraya.
<laughs>
Yiyeceğim ben, gelin.
Arkadaşlar biz uzun zamandır video çekmiyoruz. Neden? Çünkü koronavirüs başladı. Hem de bir sorunlar oldu. İşte o yüzden çekmedik. Daha yeni çekmeye başladık. Bu arada arkadaşlar 6 abone olmuşuz. Teşekkürler.
Onu yapın arkadaşlar onu. Aa, ağaç varmış.
Senin 2 tane var ama.
Neyle?
Yünün. Yün.
Biliyorum iki tane vardı ya.
Bitti.
Oo, kaçacağım şimdi.
Şimdi gidelim.
Neredesiniz?
Yo yo şuradan git.
Nereden buradan?
Buradan git.
Tavuk seni yiyeceğim, gel buraya.
Yo yo boş ver. Tavuğu boş ver.
Seni yerim ben.
Tavuk kaçıyor ya, boş ver.
Sen kaçamazsın, öldün. Seni yiyeceğim ben.
Tamam hadi gidelim ya. Hadi gidelim köyü aramaya.
Köycü neredesin? Seni bak dövmeye geliyorum.
Şuradan git.
Köycü neredesin? Dövmeye geliyorum lan, gelin buraya.
Yani bu taraftan gitme, şu taraftan. Aha bak arkadaşlar bu şeyin içine girerseniz böyle oluyor.
Ah ah. Canım gitti.
Ama şu bak ona bir tane dur bir dakika. Şuna böyle basarsanız içindeki meyveler çıkıyor.
Oo, yemin ben bilmiyordum.
Hadi git buradan.
Nasıl öğrendin lan?
Ben biliyorum.
Ben bilmiyordum. Bana niye daha önce söylemedin?
Bilmem.
Aa, bu siyah benden istemiyor.
Az kahverengi koyun. Hayır. Koyun öldürdü.
Ey koyun öldürdü yippi.
Ama bize yardım etti.
Seni seviyorum.
<laughs>
Gel seni ben öldüreyim. Yok o beni öldürür.
Aynen köpekler çok güzel. Ay köpekler diyorum bu.
Beni bir yer.
Kurt işte onlar.
Bak. Beni bir yer ben öldürürüm.
Kurtlar bizi yer ya.
Sonra ben de ölürüm ya.
<laughs> Ama kemikleri evcilleştirebilirsiniz.
Gel sana da alacağım bu sefer.
Dalma dalma. Hayır ya.
Seni sevdim cici.
Hadi. Bak.
Aa, kaçın.
Çok korkunç. Kaçın kaçın kaçın.
Kaçalım vallahi kaçalım geliyor.
Hadi şuraya çık.
Kaçalım ben kaçıyorum.
Çok korkunç, bizi öldürecekler. Hayır kaç kaç. <laughs>
Kaçıyorum vallahi geliyor. Arkamda mı? Yok kaçmış.
Hadi git buradan. Ne bu? Şuradan şuradan. Ha, şöyle gidelim. İnşallah bir köy bulabiliriz ya.
Burada nasıl bulursun köy ya?
Bulursak.
Burası kazma çıkılır. Nerede?
Oradan gitme, orası başka bir yer işte. Buradan devam et. Ha.
Oo.
Şuradan.
Arkadaşlar bu arada Ömercan Yıldırım kanalına da ben orada neydi videolar çekeceğim. Oraya abone olmayı unutmayın. Şu an ben orada 10 aboneyim.
Düşme.
Dur. Gitme. Şu taraftan.
Aa, çıktım galiba.
Çıktın. Ne yaptın ya?
Ne bileyim.
Ne bileyim. <laughs> Ve devam edelim. Şu taraftan, şu taraftan. Hayır, hayır.
Hayır.
Ne kadar canım gitti? 3,5 canım.
Çıkıyorum ben.
Arkadaşlar bu arada Hide Online videolarını sevdiyseniz ama bence çok güzel bir videoydu.
Ne?
Şu hani şu Hide Online var ya, işte o güzel bir videoydu. İki taneydi. Ama güzel.
Hayır.
Hayır.
Ben güzel gireceğim.
Şu taraftan git. Şu taraftan. Sonra seni
Ben bir kere yaptım sen. O sana mutlu olmuştuk. Ben bütün sen içinde yüzüyordum.
<laughs>
Bak beni yatıyorsun ha.
Diyelim herhalde.
Bilmiyorsun yalan diyor. Ay. Ama hayatını kaçırdım.
Sen neden yatak yapmıyorsun?
Oynayacağım.
Bir dakika arkadaşlar, ben yatak yapacağım şimdi.
Ne bileyim. Al sen oyna.
Şimdi ben oynuyorum. Bambuları toplayayım, belki şu ne olur ne olmaz.
Harita yaparız.
Ne haritası? Bambu oldu.
Harita yapılıyor.
Bu bambu var. Belki neydi onun ismi?
Satarız.
Yo. Şunun ismi neydi ya? Panda. Ha işte onu besleriz. Bulursak.
Ben pandayı beslemem, ben satarım bunu.
Satamazsın.
Satarım.
Satamazsın.
Kime satacağım ki?
Bu kelimesi. Ben
Ben pandaya veririm, panda yersin.
panda yer. Böyle om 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 diye yer var ya.
Ben pandaya bakacağım, ağacın üstüne çıkıyor.
Efsane. Ay koyun buldum yine. Ama ben kendime yatak yapmalıyım. Nerede şu odun? Şimdi bir tane crafting table yapacağım. Yani eşya yapma kutusu masası işte. Buradan yatak yapalım bir tane ve yatağımız oldu.
Bana balta yap le.
Bak boş ver. Hadi şimdi ilerleyelim.
Seni yerim ha. Yap le.
Akşamları eğer uyumazsanız arkadaşlar neydi zombiler falan iskeletler geliyor.
Al bak senin olsun. Al bak senin olsun.
Hayır, orada bal kabağı var. Arkadaşlar bal kabağları
Bana vermeyeceğim.
bazıları köye işaret ediyor. Çünkü köylerde bal kabağı olur ya.
Bana sana vermeyeceğim.
Şöyle bir gidelim.
Mağaraya atla. Ölürsün.
Bakalım aşağıya. Fazla derin mi? Oo, çok derin.
Atla atla.
Hayır, ben çok korkuyorum. Ohan, iki kafalı koyun. Oha. <laughs> Çok komikti ya.
Düştün. Şimdi gidelim zombilere hücum yapalım. Zombi gelirse yiyeceğim ben.
Ay, burada zombi olmasın.
Zombi beni yiyemez ki, ben zombi yerim. Hayırdır zombi.
Oo, koyun. İki kafalı değil miydiniz siz? <laughs>
Bir kafası kaçmış. Kafası yok.
Diğer kafasını koparmışlar.
Biz de tam 3 tane koyunu kurban ettik.
Arkadaşlar.
Kurt köpek. Köpek. Kurt gitti.
Allah Allah. Bu orman bir bitiyor, sonradan devamı geliyor ya.
Herkes yiyecek.
Çok garip. <laughs>
Sen yol gitmeyi bilmiyorsun. Buraya düş de biri daha çıkamaz. Hep istersen bana.
Bakalım.
Aa bak burada şey vardı.
Ne vardı? Ha, şu yiyecek.
Allah.
Yok canım istemiyor. Ben öleceğim. <laughs>
Senin canına göre almıyorum. Lan yemek bile canımız yok.
O zaman videoyu da bitirelim. İlk önce yemeğimizi değil. Fazla can doldurmuyor ya. Yemek doldurmuyor. Ben bu yiyebilir miyim? Aa, bunlar şeker kamışıymış. Ve yavaş yavaş videonun sonuna gidelim Emir.
Tamam.
Evet arkadaşlar,
Ha orada bir şey vardı.
bu video beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın. Benim kanalımın ismi Ömercan Yıldırım. Belki video atabilirim arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle bir gidelim şöyle. Tam ortada duralım ve videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Ve inek de burada. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Ömercan Yıldırım kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.